Herkese merhaba. Bugünkü konumuz coğrafyanın ilk dersi doğa ve insan etkileşimi. Kanalımızda bundan sonra arkadaşlar birçok coğrafya konusunu tek tek ders ders bölüm bölüm anlatacağız. Daha sonra da soru çözümleriyle sizlere destek vereceğiz. Bu şekilde bir yol haritamız var. Sizin de bizlere destek olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve kanalımıza abone olarak bu bilgilerden yararlanmanızı sağlayacağız. Şimdi konumuza geçelim. Doğa ve insan etkileşimi. Şimdi doğa insan etkileşimine baktığımızda doğayı oluşturan ortamların birbiriyle etkileşimi doğal ortamı meydana getirir. Doğal ortamlara baktığımızda arkadaşlar 4 tane doğal ortam bizi karşılıyor. Birincisi nedir? Litosfer yani taş küre. Şu an ekranda gördüğünüz arkadaşlar şurada bakın litosfer dediğimiz bölme, şu fareyle gösteriyorum. Litosfer hemen alt kısmının gözüktüğü bütün bölüme biz litosfer olarak, yani yeryüzünün alt katmanını biz litosfer olarak yorumluyoruz. Taş küre olarak da halk içinde biliniyor. İkincisi atmosfer yani hava küre. Atmosfer bildiğiniz üzere olmazsa nefes alamıyoruz arkadaşlar. Gökyüzünün kapsadığı bölümün hepsine biz atmosfer olarak yorumluyoruz. Yani hava küre. Hidrosfer ise su küre olarak karşımıza geliyor. Yeryüzündeki denizler, göller bu hidrosfer küresini açıklıyor. Bir sonraki kısma geldiğimizde ise en önemli olan biyosfer canlı küresi, yani canlıların yaşadığı alanı kastediyor arkadaşlar. Yani atmosfer ile hidrosfer arasında canlı yaşamının sürdüğü alanı ise biyosfer olarak yorumlayabiliyoruz. Burada da zaten tanımlarını tek tek vermişler bizlere. Litosfer taş küre, yer kürenin katılaşmış üst kısmı olarak karşımıza çıkıyor. Atmosfer ise yer küreyi çevreleyen gaz örtüsüdür. Yani tanımlarını sizden istediklerinde örnek veriyorum. Sınavlarda, yazılı sınavlarında özellikle liselerde bu tip sorular çıkabiliyor. Bu tip sorular çıktığında bu şekilde tanımlamasını da yapabiliyorsunuz. Hidrosfer yer kabuğunun çukur alanlarını dolduran büyük su havzaları, buzullar, akarsular, yeraltı suları ve denizlerdir. Biyosfer ise canlı küre, yani litosfer, atmosfer ve hidrosferde yaşayan canlıların o yaşadığı alana ise biz canlı küre yani biyosfer olarak adlandırıyoruz. Şimdi doğa olayı nedir? Doğa olayına baktığımızda arkadaşlar doğal ortamı oluşturan unsurlardan meydana gelen geçici veya sürekli olan değişimlere biz doğa olayları diyoruz. Örnek vermek gerekirse misal yağmur yağması, denizlerde dalgaların oluşması, karın yağması, ağaçların yaprak dökmesi gibi kendiliğinden oluşan doğanın kendi kendine dönüşüm şeklinde oluşturduğu olaylara örnek veriyorum. Deprem dahi bir doğa olayıdır.
Yani doğanın kendi oluşumlarıyla oluşan olaylara biz doğa olayları diyoruz. Misal şu fotoğrafa baktığımızda arkadaşlar buradaki vadide kayaçlarımız yer alıyor ve kayaçlar doğanın rüzgar etkisiyle aşınmaya uğruyor. Bu bir nevi doğa olaylarından örnek olarak gösterebiliyoruz. Burada doğa olaylarıyla ilgili ekstra örnekler verilmiş. Burada da göz atabilirsiniz. Şimdi bir de beşeri olay ve beşeri ortama bakalım. Doğa olaylarını anladıysak. İnsan ihtiyaçlarını karşılamak için doğal ortamda yapmış olduğu yaşamsal aktivitelere biz beşeri olay diyoruz arkadaşlar. Yani insanların doğaya müdahalesiyle oluşan olaya biz beşeri olay diyoruz. Beşeri olayın gerçekleştirdiği alana ise beşeri ortam diyoruz. Yani bu işlemlerin yapıldığı ortama beşeri ortam, bu olaylara ise beşeri olay diyoruz. Coğrafi ortam var bir de. Doğal ortam ile beşeri ortamın birlikteliğinin olduğu geniş ortama ise coğrafi ortam diyoruz. Yani insanlar ile doğal ortam arasındaki etkileşimin olduğu bölüme biz coğrafi ortam diyoruz. Şimdi bu olaylara baktığımızda insanın doğaya etkisi olduğu gibi doğanın da insana etkileri vardır. Bu genellikle sınavlarda da yazılılarda da çıkıyor öğrencilerin karşısına. Misal doğanın insana etkilerini açıklayınız veya doğanın insana 5 tane etkisini yazın şeklinde sorularda, sınavlarda karşınıza çıkabiliyor. İlk örneğimize baktığımızda insanlar kolay aşınabilen kayaçların yaygın olduğu yerlerde konut ihtiyaçlarını kayalara şekil vererek karşılamışlardır. Şimdi birçok bölgede, özellikle Türkiye'de dikkat ettiyseniz bazı yerleşim yerlerinde dağlara evler yapılmış. Misal Mardin'e gittiyseniz Mardin'de çok görmüşsünüzdür. Kayaçları aşındırarak, yani dağları, taşları aşındırarak içlerine oyuklar oyarak oraya yerleşim yeri kurmuşlardır. Bu şekilde insanların doğanın etkisini kullanarak, yani oradaki kayaçların yumuşak olmasından dolayı aşınması, yani kazılması, oyulması daha kolay hale geliyor ve insanların buraları oyarak oraya yerleşmesi doğanın insan üzerindeki etkisini gösteriyor. Yani insan doğanın bu yumuşak yönünü kullanarak oraya yerleşmesini sağlıyor. Bu da ikisi arasındaki uyumu sağlıyor. Bir sonrakine baktığımızda misal akarsu boylarında dikkat ettiyseniz zaten Türkiye'de çok yaygındır. Akarsu boylarında yaşayan insanlar akarsuyu ulaşım yolu olarak kullanabiliyor. Akarsularda balık avlayabiliyorlar. Akarsularda su ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Bu da insanların akarsu boylarına yerleşmelerine sebep olmuştur. Misal örnek veriyorum. Burada Karadeniz'e baktığınızda arkadaşlar kıyı bölgelerinde sık sık yerleşimlerin olduğunu ve evlerin birbirinden ayrı ayrı olduğunu görüyorsunuz. Bu da insanların oradaki su kaynaklarına yakın olmaktan dolayı Bu yerleşim yerinin bu şekilde kurulmasına sebep olmuştur. Bu da doğanın insan üzerindeki etkisidir. Bir sonraki örneğimize geçtiğimizde çöl iklimi bölgesinde yaşayan insanların buraya uyumlu hale gelmiş olan deveyi kullanması örnek olarak doğanın insan üzerindeki etkisidir. Deve bildiğiniz üzere kolay susamayan ve bir hafta boyunca susuz kalabilen bir hayvan olduğu için ulaşımlarda çöllerden başka bir bölmeye geçerken deveyi kullanmaları doğanın insana etkisidir. Örnek veriyorum, çöl insanlarına baktığınızda, özellikle Suudi Arabistan taraflarına baktığınızda insanların çok geniş elbiseler ve giydiklerini görüyorsunuz. Beyaz ve geniş elbiseler giydiğini görüyorsunuz. Bildiğiniz üzere beyaz elbise güneş ışınlarının yaymasına sebep oluyor ve serin tutmasına ve geniş olduğu için de bu sıcaklığı etkileme, sıcaklıktan korunmasına sebep oluyor. Bu da doğanın insan üzerindeki etkisine birer örnek olarak karşımıza çıkıyor. Tabi zaman içerisinde arkadaşlar teknolojinin gelişmesiyle insan ihtiyaçları daha da artmıştır. Bu artmayla beraber de insanlar doğaya müdahale etmeye başlamıştır. Yani doğanın insan üzerinde etkisi olduğu gibi insanların da doğa üzerinde etkisi büyüktür ve teknolojinin gelişmesiyle ve insan ihtiyaçlarının artmasıyla insanlar doğaya daha fazla miktarda müdahale etmiştir ve insanın doğaya olan müdahalesi doğanın insana olan müdahalesinden kat ve kat artmıştır. Bir sonraki konumuza baktığımızda zaten doğanın, insanın doğaya olan etkileri. Yeraltı kaynaklarını işleyen insan toprak örtüsü ve biyolojik çeşitliliğe zarar vermiştir arkadaşlar. Örnek veriyorum, fabrikaların kurulması, maden ocaklarının açılmasıyla bildiğiniz üzere birçok orman alanı, bu sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok yerinde. Misal ormanlarda genellikle veya su kaynaklarının olduğu bölgelerde maden aramaları, altın aramaları gibi kaynaklar araştırılıyor. Bu da insanın doğaya büyük zararlar vermesine, büyük etkiler yaratmasına sebep oluyor. Aynı şekilde insanlar sanayileşmeyle artan enerji ihtiyaçlarını karşılamak için doğanın işleyişine uygun rüzgar santralleri ve güneş enerjisi panelleri kullanarak burada doğayla insanın uyumunu görebiliyoruz. Burada bir zarar yok ama güzel bir uyum var. Yani güneş ışınlarını kullanarak doğaya zarar vermeden bu ikisi arasındaki etkileşim güzel bir etkileşim ama bazı yerlerde dediğimiz gibi insanlar doğaya büyük zararlar verebiliyor. Misal insan doğal işleyişe zarar vermeden akarsular üzerine inşa ettiği su değirmenleri de insanla doğa arasındaki güzel etkileşime örnektir. Birbirine zarar vermeden yaşamlarını sürdürmesidir. Ağaç kullanımının artmasıyla ormanlık alanların hızla azalması ise insanların doğaya vermiş olduğu tahribe örnektir. Burada da insanlar doğal ortama zarar vermiş oluyor.
İnsanın doğaya zarar vermesi konusunu daha da açabiliriz örneklerle. Misal örnek veriyorum, barajların oluşturulması. İnsanlar teknolojinin gelişmesiyle artık enerji ihtiyaçlarını karşılamak için barajlar akarsular üzerine barajlar oluşturuyorlar. Bu da doğaya büyük müdahaleler oluyor. Dediğimiz gibi ormanları kesiyorlar. Bu da doğanın buna tepkileri de oluyor. Misal örnek veriyorum, Karadeniz gibi bölgelerde ormanlar kesildi mi burada sel ihtimalleri, heyelan ihtimallerinin artmasına sebep oluyor. Dediğimiz gibi akarsulara şehirler yapıldı mı, evler yapıldı mı gelen sellerle birlikte zarar görüyor. Bu da doğa ile insanın arasındaki kıyası mücadeleyi göstermiş oluyor. Şimdi burada konumuz bu kadardı arkadaşlar. Burada 3 tane sorumuz var. Sizlerle beraber isterseniz bu sorularımızı da bir göz atalım. Hem çözüm şeklini öğrenmiş oluruz. Bu arada bunu da söyleyeyim. Bu konuları anlattıktan sonra şu an konu anlatımlarını yapıyoruz. Konu anlatımlarından sonra soru çözümlerine de geçeceğiz. Dediğimiz gibi artık konseptimiz bu şekilde ilerleyecek. Sizlere yardımcı olacağız. Kanala abone olup bunlardan da yararlanabilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber ilk sorumuza bakalım. Soruları çözerken soruları nasıl çözeceğimizi de bu sayede öğrenmiş oluyoruz. Şimdi birinci sorumuz, insan etkisine bağlı olarak doğal sistemlerde meydana gelen değişimlerin hızla devam etmesi halinde doğal sistemlerde geri dönülmez sorunların yaşayacağını öngörülmektedir. Bazı soruların sonlarına dikkat edin. Görülmektedir, görülmemektedir şeklinde bitirebilirler. Öngörülen sorunlar aşağıdakilerden hangisinin devam etmesi durumunda gelecekte daha fazla ortaya çıkacaktır? Bakın burası çok önemli. Daha fazla ortaya çıkacaktır. Atıkların geri dönüşülerek tekrar kullanılması. Bu olumlu bir şey, bu zararlı bir şey değil. Bilinçli tüketim yapılarak israfın önlenmesi. Bu da yararlı bir şey, bu da zararlı bir şey değil. Burada bize kastettiği şey zarar vermesidir. Hangisi bize zarar verir gelecekte? Fosil kaynaklarının kullanımına teşvik edilmesi. Bunu bir tire çekelim. Bu beklemede kalsın. Enerji verimli yüksek teknolojiler ile enerji tasarrufunun sağlanması. Bu da olumlu bir şey. Mevcut ormanların korunması ve ağaçlandırmanın artması. Bu da olumlu bir şey. Şimdi fosil kaynaklarının kullanıma teşvik edilmesiyle beraber bildiğiniz üzere fosil kaynakları genellikle fabrikalarda olsun veya evlerde olsun kullanıldığında atmosfere zarar veriyor, havaya zarar veriyor. İçimize çektiğimiz misal kış aylarında şehirlere gittiğinizde şehir ortamlarında üst tabakaya baktığımızda kötü bir sis şeklinde bir dumanın olduğunu görüyorsunuz. Bu da zararlı fosil yakıtlarından oluşan bir şey ve gelecek nesillere yüzyıllar sonra bu atmosferde büyük sorunlar oluşturacağı için cevabımız C şıkkı diyebiliyoruz.
İkinci soruya geçelim. Güneydoğu Anadolu Projesi yani Fırat ve Dicle nehirleri üzerinde yapımı öngörülen barajlar, hidroelektrik santralleri ve sulama tesislerinin yanı sıra kentsel ve kırsal altyapı oluşturma, sanayi, eğitim, sağlık ve diğer sektörlerin gelişmesini sağlayan geniş kapsamlı bir projedir. Verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisine örnek oluşturur? Burası önemli. Bu soru biraz kafanızı karıştırabilir. Buradaki tanıma örnek gösteriyor diyor. Bakın ilk su kaynaklarının insanların ekonomik faaliyetlerinin gelişmesinde etkili olduğu. Buna bir tire çekelim. Bir diğer şıklara bakalım. Doğal kaynakların kullanımı son dönemlerde artış gösterdiğine, örneğe baktığımızda az çok buna benzer bir örnek var ama tam olarak bunu karşılamıyor. İnsanların doğal çevrede büyük tahribat yaptığı, nehir oluşturması, baraj oluşturması tahribatı oluşturmuş ama bize verilen örnek bunu kast etmiyor arkadaşlar. İnsanların barınaklar oluşturduğuna bu zaten bunu direkt siliyoruz, bu yanlış. Doğal çevrenin tahrip edildiği zaten C şıkkıyla aynı şıkkı vermişler. Bu da birbirini götürmesine sebep oluyor. Şimdi neden cevap A onu söyleyelim. Su kaynaklarının insanların ekonomik faaliyetlerinin gelişmesine etkili olduğuna. Burada zaten dediği gibi Fırat ve Dicle Nehri'nin oluşmasıyla beraber ulaştırma, sanayi, eğitim, sağlık alanında bir gelişme sağlanmış. Bu da su kaynaklarının ekonomik faaliyetleri geliştirdiğini gösteriyor. Örnek zaten bunu kastediyor. Cevabımız A şıkkı diyebiliyoruz. Son sorumuza geçelim. Zaman içinde insanın bilgi birikiminin artması, bilim tekniğinin ilerlemesi, teknolojik araçların hızla çoğalması, insan ihtiyaçlarının artmasına ve çeşitlenmesine neden olmuştur. İnsanlar çeşitlenen ve artan ihtiyaçlarını karşılayabilmek için doğaya bir takım müdahalelerde bulunmuştur. Fakat insanların faaliyetleri doğal çevrenin sunduğu imkanlar doğrultusunda olmaktadır arkadaşlar diyor. Burada aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek gösterilemez diyor. Bakın buraya dikkat edin. Gösterilemez. Yani buraya örnek gösterilemez. İnsanla doğa arasındaki etkileşime örnek gösterilemez diyor. Karasal iklim bölgelerinde çay tarımının yapılamaması. Bu örnek gösterilebilir mi? Gösterilebilir. Çünkü karasal iklim olan bölgede çay tarımı olamaz. Bunu hepimiz biliyoruz. Çay suya ihtiyaç duyan bir bitkidir ve karasal iklimde çay yetişmez. Zaten bu konulara geldiğimizde daha detaylı inceleyeceğiz. Sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerde nüfusun fazla olması. Buna bir tire atıyoruz, beklemeye alıyoruz. Deniz kıyılarında balıkçılık faaliyetlerinin yaygın olması. Zaten denize yakın oldunuz mu doğaya uyum sağlamak amacıyla balıkçılık yapacaksınız. Bu da doğayla etkileşimi olduğu gösterebilir. Sert kayaçların bulunduğu yerlerde taş barınakların yaygın olması. Bu sert kayaçları kullanarak taş barınaklar yapıyorlar. Bu da doğanın etkisi olabilir.
Yerleşme yerlerinin su kaynaklarına yakın olması, daha önce de dediğimiz gibi insanlar doğaya uyum gösterip yerleşmeye suya yakın yerlerde yerleşim yeri kurmuşlardı. Bu da doğayla etkileşimlerini gösteriyor. Ama sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerde nüfusun fazla olması, sanayi alanında iş imkanının daha fazla olmasından dolayı insanlar burada yaşam faaliyetlerini daha çok yürüttükleri için doğayla bir etkisi yoktur. İnsanların kendi isteğiyle yaptığı bir işlemdir. Yani cevabımız B şıkkı diyebiliriz. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu şekilde konu anlatımımızdan sonra soru çözümlerimizi yapıyoruz ve konularımızı bitirdikten sonra bol bol soru çözümleri beraber anlatacağız. Kanala abone olup takipte kalırsanız sizlerin de yararına olacaktır. Şimdilik hepinize iyi günler.